Zira öyle kadınlar var ki yaşadıklarını, maruz kaldıkları haksızlık, eşitsizlik ve şiddeti kimseyle paylaşamıyorlar. Öyle kadınlar var ki hani kelimenin tam anlamıyla bağırlarına taş basıyor, kan kusuyor ama bakıyorsunuz kol kırılsın, yen içinde kalsın, aile içinde kalsın diyorlar. Yoksulluğunu gizleyen kadınlar var. Her gün eşinden, kardeşlerinden, babasından dayak yiyen, şiddet gören ama bunu ifade edemeyen kadınlar var. İş yerlerinde ezilen, ötelenen, ruhu incetilen kadınlar var. İşte biz gidip o kadınları bulmak zorundayız. Bu bakanlığı biz bunun için kurduk. Daha önce Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı diye bir bakanlık var mıydı? Yoktu. Biz bunu bunun için kurduk. Farkımızı ortaya koyduk. Ustalık döneminin önemli adımlarından, en önemli adımlarından birisi olarak bunu attık. Böyle bir sorumluluğun, böyle bir vazifenin ağırlığı altındayız. Bakanlık kurarsınız, genel müdürlükler ihdas edersiniz, çeşitli haklar sağlarsınız ama masanın arkasında oturur da insanların size gelmesini beklerseniz yaptıklarınızın hiçbir anlamı, hiçbir önemi kalmaz. Onun için tabii Fatma Hanım'ın buradaki yükü çok ama çok ağır. Yani kapıları tek tek çalacaksın Fatma Hanım. Bunu söylerken ben sadece Fatma Hanım'a söylemiyorum tabii. Fatma Hanım'ın tüm ekibiyle beraber seksen bir vilayetteki eli, ayağı, gözü, kulağı durumunda olan tüm ekibiyle beraber hepsine söylüyorum. Hep birlikte bu yapılacak. Bu Fatma Hanım'a söylerken beni boşa çıkarmıyor. Ben de bu sorumluluğun aynen altındayım. Tüm arkadaşlarım da bunun altında. İşte biz her türlü sosyal politikamızda insanların gelip bizi beklemesini, bizi bulmasını asla aramayacağız, düşünmeyeceğiz. Eksiklerimiz bu noktada hala var. Hala bunu çözmüş değiliz. Herkese tam manasıyla ulaştığımızın iddiasında değiliz. Ama bunu süratle gidermemizin gereğine en azından inanıyoruz. Ve muhtaçları bulmak için mücadele veriyoruz. Bu noktada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza gerçekten Ayrıca samimi teşekkürlerimi iletmek durumundayım. Gerek milletvekilliği döneminde, gerek partimizin kadın kolları başkanlığı döneminde, gerek şimdi bakanlık görevinde beklemeyi değil, gidip bulmayı, bulup çare üretmeyi kendisine dert edinmiş, ekibini de bu şekilde motive etmiş bir arkadaşım var. Bakınız, Van depremi nedeniyle deprem günü ve geçtiğimiz cumartesi günü olmak üzere iki kez Van'a gittim. Ve çalışmaları yerinde inceledim. Deprem olduğu andan itibaren bugüne kadar Van'ı bir iki fevkalade durum dışında bakansız bırakmadım. Bakan arkadaşlarım sürekli Van Merkez ve Erciş'te bulundular. Milletvekili arkadaşlarım hakeza. Oradaki teknokrat, bürokrat kadrolarımız ve şu ana kadar beş yüze yakın arkadaşımız oralarda görev yapmaya devam ediyorlar. S T K'lar sağ olsun aynı şekilde. Kızılay'ımız, AFAD'ımız aynı şekilde çalışmalarını devam ettiriyor. Ve kalıcı konutlar noktasında şu anda TOKİ oradaki çalışmalarını sürdürüyor. Çadırlar, Mevlana evleri, konteynerler, bu noktada onların yerleşim çalışmaları devam ediyor. Tabii hepsinden öte bu dönemde Sağlık Bakanlığı da oradaki çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii öyle bir toplumun içinde yaşıyoruz ki bakıyorsunuz bütün bu yapılan olumlu çalışmaların yanında arada bir tane, üç tane, beş tane bir olumsuzluk meydana gelse yandınız. Bütün gözler başta medya olmak üzere onun üzerinde yoğunlaşıyor. Bu bakımdan bir kişinin ihmali bile, bir kişinin böyle bir olumsuzlukla karşı karşıya kalması bile bizi kurtarır mı? Kurtarmaz. Bunun da farkındayım. Ama elinden geleni yapan, elinden geleni ortaya koyan bütün bu olumlu çalışmaların yanında o bir taneyi gündeme getirip taşımanın da toplumun psikolojik noktada nasıl bir yıkıma uğratılacağını görmesi bakımından bu çevrelerin dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum. Şunu gerçekten büyük bir gururla ifade ediyorum. O çadırlardaki, o sokaklardaki her bir hanım kardeşimizin tam bir vakar içinde boynunu bükerek şikayet etmek yerine şükrettiğini gördüm.
İnanın bu milletin bir ferdi olduğum için, Anadolu'nun yürekli kadınlarıyla aynı havayı teneffüs ettiğim için iftihar ettim ve Rabbime şükrettim.